Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orugen. Yepyeni video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Öncelikle şu kulak biraz sesini kısmam gerekiyor. Evet, bugün sizlerle birlikte Don't Starve serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fark ettiyseniz kulaklığımı değiştirdim, headsetimi. Bundan önce laptopun mikrofonunu kullanıyordum ve mikrofonu olmayan bir kulaklığım vardı. Şimdi mikrofonlu bir kulaklık aldım. TT Sports'un bir kulaklığı, Shock One adlı bir kulaklık. Ancak ses biraz farklı gelebilir. Buna alışmanız biraz zaman da alabilir belki. Çok kötü olmamasına rağmen biraz kötü veriyor sesi. Çünkü malum benim laptopun ekran kartı çok güçlü bir ekran kartı olmadığından dolayı bu konuda biraz sıkıntı çekebiliriz ilk başlarda. Sonra sıkıntı olacağını sanmıyorum. 14 gün müydü yoksa 7 gün abi bizimkidir. Bizimki 7 gündü. İkinci bölümde şunları yapmıştık hatırlarsanız. Ayşe meşini, Ayşe mi? Ayşe mi? Ayşe mi o meşin? Vurmayın. Alchemy meşini yapmıştık. <clears throat> Biraz gold toplamıştık, mine yapmıştık, odun toplamıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ha, arıları toplamıştık. Aynen. Şimdi food'da bir saniye, bu arada kamera tam oturmuş mu ona bakacağım. Kamerayı bir tık büyütebilirim. Şöyle, aynen. Evet. Tamam. Şimdi kaç tane arı gerekiyordu ben tam hatırlamıyorum. B-Box. İki tane board gerekiyor. Onu yapmak kolay ama şu honeycomb gerekiyor. Piti geldi sandım. Bal peteği işte. Aha, bet. Ben az önce bete saldırmışım. Bet bana mı saldırıyor? Biraz saçma olmuş ama. Bu yerinden kalkıp hiçbir şey yapmıyor mu? Aa! Chester'a vurdu ibne. Chester kaç! Zıpla Chester! Allah Allah. Hah. Abi Chester'ı dövüyorlar. Bir saniye geliyorum Chester. Lan! Sen kim Chester dövme kim? Senin ağzını kırarım. Senin ağzını yüzünü kırarım. Gelin lan!
İbna. Abi bitmiyor. Bet bitmiyor. Bet tarlası mübarek. Bitmedi betiniz. Evet, yemek yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane monster meat. Abi çok karışık bir şey çıkacak ortaya. Acayip merak ediyorum. Bir saniye. Ha, bu koyulmuyor değil mi? Doğru. Bu da koyulmuyor. Abi ne koyacağız? Gel bakayım. Ha, sende beri var. İttir. Ya da beriden ziyade şu monster meat'leri yapayım da. Çünkü bunlar çürüdüğü zaman bir alta yaramıyorlar. Abi kelebeği çıkar. Kelebek nedir abi? Kelebek yenir mi ya? Yani tat versin diye içine kelebek mi atıyorum? Ne yapayım? Şimdi şöyle yiyelim. <clears throat> Bu arada bundan sonra bölümlerin hepsi 20 dakika olmayacak. Daha uzun olacak. Yani kafama ne zaman eserse o zaman bırakacağım. Çünkü bazı şeyler 20 dakikada yetişmiyor. Yarım kalıyor. Çok saçma oluyor. Ne çıktı abi? Lazanya çıktı galiba. Aynen. İttirdim abi lazanyayı. Kuvvetli oldum. Şimdi bir tane petek lazım abi bize. Şimdi petekten önce abi şimdi bizim fight şeyimiz spear lazım bize. Biz çünkü fight'a gireceğiz abi bugün. O yüzden ana malzeme toplamamız gerekiyor biraz. Gördüğünüz gibi bu arada sonbahar yaklaşıyor yavaş yavaş. Ağaçlar kurumaya başlamış. Bunlar kurumuş değil ama bakın bunlara böyle bir tane kırın. Gördüğünüz gibi onlardan şey çıkıyor. Bunun adı neydi? Charcoal. Kömür işte. Kömür çıkıyor. Ya onların şeyle alakası yok. Map'in şu tarafına doğru açılabiliriz biraz. Belki bakarsınız buralarda grass spawn da bulurum. Çünkü grassların çıktığı yeri bulmak harbi zor ya. Abi şunlardan da toplayalım. Hiç kalmadı çünkü alayını şeye gömdük. Hatırlayacaksınız. Ateşe gömdüm. Hızla böyle bir heyecan yaptım. Halbuki orada gübreyi atabilirdim. Aa, abiler var burada. Hop. Aa, ben atıyorum kafaya. Bakayım. Ben buna kafa atacağım ya. Vallahi. Dur abi. Önemli şeyleri Chester'a bırakıyorum. Lan bu önemli mi AQ? Şunu bırak. Bunun ne olduğunu bilmediğim için bunu ya da bunu bırakma abi. Bu önemli değil. Bir dakika, kendi sopası tabii ki bende kalsın. Aa, kendi sopasını da ona bırakmam gerekiyor. Bir dakika, abartmayalım isterseniz. Şöyle. İşte yaşamsal şeyleri koydum ben şu an Chester'a. Şunu koyalım. Tamam, bir de bu vardı elim. Ya da bu elimde kalan son şey bu. Bunu koyayım. Dağıldım abi. İndir. İndir artık. Kaç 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 kaç.
Daha önce de böyle bir arı faciasını ölmüştüm ben. Neyse. Aldık. Tamam. Mission Impossible'ı gerçekleştirdik. Kendime gurur duyuyorum. Kaç Chester kaç. Tamam. Şimdi food. Tamam abi. Bitti. Yaptık P-Box'ı. Ama <clears throat> evin yanlarına mı koymamız gerekiyor? Şimdi bunları dikebiliyor muyduk? Bunu dikemiyoruz işte. Sıkıntı orada. Bunu mesela böyle droplasam yere ne oluyor? Çiçek tırvırısı oluyor. Neyse. Böyle yapalım. Çiçek toplayalım. Şimdi bizim ev nerede abi? Şu tarafta kaldı bizim ev. Borda yetecek mi acaba? Bilmiyorum. Şöyle yapalım. Abi biraz oduna ihtiyacımız var. Odunları toplayıverin. Sonra da bir box'ı yapıverin. <clears throat> Bu aralar boğazım çok kötü ya. Sürekli öyle <clears throat> yapıyorum. Ayda sen nereden çıktın ya? Şu yeri ve zamanı değildi şu an ama. Abi buna dalsam kesemem ki. Bu çok bayağı vuruyor yani. Bu slow ama. Bayağı bir vuruyor yani. Bir saniye. Bir tane board yapabildim. Pipi. Abi bu evi de yıkıyor ya. Aa, daldılar. İttir. Fight. Abi vurdu vurdu abi vurdu. I will kill now. Yeah, ittir. Abi kaç canı kaldı? Ölmüyor mu bu ya? Abi harcadı domuzları herif. Vur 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 vur. Abi indirdi. Abi kaç. Kaç abi kaç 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 kaç. Bu bizim şeyimiz çıkmadı. Bu bizim harcımız değil abi. Abi bir şey soracağım. Bir dakika. Abi bu sonuçta ağaç değil mi? Bunun yanması gerekmiyor mu mesela? I will kill now da abi ananı sikti yani. Doğradı bildiğin. Tamam, Recep abiyle bundan sonra takışmayacağız. Orasını anlamış olduk. Abi balta gitmiş. Baltayı vurdura vurdura yarmışız baltayı. Baltamız var mı? Yok. Sıçtık. Nature. Abi flint var ya. Flint olmaz olur mu? Balta yap. İttir balta ittir.
Abi çok doldum ya. Vallahi çok doldum. Acaba B-Box'tan önce bir şey mi yapsak ya? Siz söyleyin adını. Bir chest mi yapsak? Daha mantıklı geliyor bana çünkü şu an. Chest'i 3 tane şey istiyormuş. <clears throat> Abi hiçbir şey. İttir abi, hiçbir şey çünkü şu an. Abi tam da evin yanında çıktı ya. Şansına tüküreyim. Abi vur Allah vur ya. Oduncu Osman abiye döndüm be. Nazike benim adım. Tamam dön abi dön. Eve dön. Kasmanın şu an yararı yok bize. Abi. Abi bir tane mi istiyor ya? Şunu çopla bari. Ondan bir tane düşer zaten. Tamam. Chest kanka. Okey. Chest'imizi yaptık abi. Şimdi bunun içine yiyecek depolayacağım. Abi. Şaka mısın sen? Ya da Flint'i üstümüze taşıyalım. Her an lazım olabilir. Abi şimdi bir yemek yapalım ya. Bir saniye. Ya da bir saniye. Şöyle iki tane balı çıkartacağım. Balları daha şey kullanacağım. Daha tasarruflu kullanacağım balları ki ileride yetebilsin yani bize. Evet, zebbah oldu. Abi Full of Jam diye bir şey çıktı. Pek bir sikime yaramadı ama olsun. Olsun yani. Yapacak bir şey yok. Ya erro ya merro. Aa, tavşan deliği var. Abi şimdi bugün odun. Bugün Go Go Power Rangers odun abi. Bugün odun günümüz. Bugün odun stackliyoruz. Şunu da bir şunu yer değiştir bakayım. Vur beline kazmayı delelelelo. <laughs> Abi çok öyle değil mi yalnız? Ham böyle vur beline kazmayı yani. Şunu kaz abi. Şöyle çöplerimi de sağa sola fırlatayım da mouse'um engel oluyor.
Hop hop hop. Onu niye düşürdüm ki ben şimdi? Abi şu çok şekil duruyor. Ben ona vurmayacağım ya. Ben buna vurmaya karar verdim. Şu çok şekil duruyor var ya, orada böyle altından bir şey çıkabilir. Abi bu arada şu gözüküyor mu map'te? Gözükmüyor. Gözükmüyor abi. O büyünün adı ne bilmiyorum. Woodman falan bir şey olabilir yani. High Woodman de bilmiyorum yani tam adını. Ama map'te gözükmediğini biliyorum. Abisi geldi. Vur berine kazmayın. Abi elinizden geldiği kadar genç ağaçları kazmayın. O zaman o ormandan çıkan arkadaş çıkmıyor da. Ya o niye çıkıyor ben zaten anlamadım. Yani sonuçta şu kök tekrar büyüyüp normal bir ağaç oluyor zaten. Yani neyin kafası? Onu anlayamıyorum. Orada bir şey sezdim sanki, yok bir şey yokmuş. Ayrıca ben zaten elimden geldiği kadar pine cone'ları alıp dikiyorum yani. Neyin, yani kozalakları alıp dikiyorum ben. Neyin kafası onu da anlamadım. Al, al ya. Al. Kahretsin. Doğana sokayım. Tamam, 16 tane yeter ya. Şunu da alalım yolda giderken. Lol, şeyde yolda lootlayan insanlar gibiyim böyle. Rust geldi aklıma niyeyse. Yolda lootlamak deyince. Abi ben çekil çekil. Hop. Şu evimin etrafını yine ağaçlandırma çalışmalarına devam ediyorum. Abi kış gelecek, götler donacak. O yüzden evin etrafını böyle kapatacağız. Kış gelecek, anaları ağlayacak. Pardon pardon, mikrofonu unuttum, vurdum biraz, başınız ağrımış olabilir. Şimdi ne istiyordu abi? Food. 2 tane board istiyor, sadece 2 tane. 1, 2. Food. 4 tane arı istiyor ve 1 tane de bal istiyor. Bir tane arılarımı alabilir miyim Chester Bey? Arılarımı da aldım. Evet, food. Bee-wax abi. Şöyle evin hafif uzak bir yerine yaparsam çok hoş olur. Evet, şuraya yapabiliriz. Kanka şimdi sende çiçek olacak, bir saniye. Nerede lan? Ah! Soktu oç! Oç! Oçluk yapma! Oçluk yapma, ölüyorum. Abi iyi vuruyor ha. Vurkaç taktiği yapıyor. Piç.
Sen taktiksen ben de taktiğim aslanım. Bekle sen bekle. Şunu bir alayım da senin bir ananı sikeyim bir. Gel bakayım, neredesin sen? Gel sana bir de ana. Sana nah sana. Geber. Seni böyle arkadaşın görsün diye onun önüne atacağım. Oçe. Aga çiçek yok mu şimdi sende? Nasıl yok ya? Şaka mısın oğlum sen? Aa, murder var bak burada. Meat'ler var. Lan o senin arkadaşın. Loy. Kendi arkadaşını yedi ya. Bu arada video kaç dakika olmuş? 16 dakika, tamam ittir ya. Çiçek, çiçek, çiçek bulmamız lazım bizim. Seyahat tavşan kardeş. Çiçek neyin yok mu? Dur bakayım şu aşağıda bir tane, aynen şurada bir bee tarlası var abi. Orada kesin çiçek vardır. Aslında işte benim de oraya kurmam lazımdı. Ama bunun şimdi felsefesi şu beyler. Bir saniye geliyorum. Geri geldim beyler. Ama maalesef kötü bir şey olmuş. Ne olmuş? Ölmüşüm. Why? Because I am gerizekalı abi. Unutmuşum ve ölmüşüm. Ama I am pro. Çünkü Chester ve şu şey ateşten dolayı abi korktum ya. Gerçi kim korkmaz ki? Chester ve <clears throat> Lighter'ımdan dolayı gittim. Bu arada evet, beni duyamamanız da mükemmel bir çözüm yolu. Bilmiyorum duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum ama öldüm abi. Sonuç olarak öldüm. Şimdi gidip tekrar alacağım. Bunu artık hiç sevmiyorum. Picking'den artık nefret ediyorum abi. Çünkü bir gram bana yararı olmadı. Şu ana kadar. Ver lan. Evet. Malzemelerimin hepsi burada. Üstüme taşıdığım her şey şu an burada. O yüzden sıkıntı yok. Öldük. Bir tane sunak kaybettik. Onun dışında şu ana kadar bir eksimiz yok yani. Şimdi benim Bee-Box'ım duruyor değil mi orada? Aynen. Şimdi benim o Bee-Box'ın etrafını çiçeklerle donatmam gerekiyor ki Bee-Box'taki arı arkadaşlarımız bal toplayabilsinler. Evet, Bee-Box da şurada. Şöyle bırakacağım ben yere. O kendi görür artık.
Orada takılacak. Zaten bunun galiba çiçekle... Ya, yok, alakası var. Aynen, çiçekle alakası var. Seed işlerine girişeyim diyorum ama. Burada içeriden gürültü geliyor olabilir. Annem tabak çanak bir şeyler yapıyor. Şimdi o yağmur yağıyor. Seed işine girişeyim diyorum. Farm yapayım diyorum ama. Dur bakayım, bana vuruyor mu bu? Vurmuyor. Tamam, bu dostları. Okey, sıkıntı yok. <clears throat> Şimdi seed işine girişeceğim. Food, Basic Farm, Improved Farm. Ben bundan yapacağım abi. Improved Farm yapacağım. Basic Farm bir alta yaramıyor. Şimdi bende rock vardı galiba. Ya rock var. Var. Rock var. Bu yok. Onu yaparız abi. O sıkıntı değil. O kolay bir şey. Zaten etrafı bok götürüyor yani. Şu piglerin etrafında az bir şey takılırsam o piglerin çıkarttığı vıcık vıcıklardan etki şey yapabilirim. Abi bunu vermem ama. Bunu vermem. Acemilik yapmayalım. Bunu vermeyelim. Chest'imizin içinde iki tane jenk. Abi yandı yandı. Kül oldu. Evet, diktiğimiz bütün şeylerin şu an boşa gitmesi gerçekten acı verici. Allah'a şükür. O arılar çalışıyor. Allah'a şükür bunu uzak bir yere yaptım ki bu yanmadı. Neyse, bunlar böyle kaldı. Herhalde tekrar çıkarlar diye ümit ediyorum. Bilmiyorum. Yalnız tam buraya da düşmesi harbi çok hoş. Yani yanacak mıyız böyle hani sonuna kadar yanacak mıyız? O amaç ne, ben çözemedim. Hay wall, wood wall. Abi wall şu an çok gereksiz geliyor bana. Wall. Bir şey wall. Food. Food abi food. It food ittireceksin işte. Icebox. Improved farm ya. Improved farm da demesi kolay da yapması zor işte. Nasıl yapacağım improved farm'ı? Buralarda abi ben bir yemek yiyebilir miyim? Harbi ben bir gideyim yemek yiyeyim ilk önce. Crock pot'u açalım. Abi zaten şu an son yemeklerim beyler. Bu benim yaptığım son yemek. Bu yemekten sonra gidip mine'lamam gerekiyor ama bu geceden sonra, yani bu bölümden sonra olacak o da. %99 öyle gözüküyor şu an. Yani bu bölümden sonra gidip farmlayabilirim. Bu arada mikrofon sesini biraz açsam galiba hoş olacak. Aynen. Bu bölümden sonra gidip farmlayabilirim. Ya bu bölümden sonraki bölümde gidip farmlayacağız. Farm, farm, farm.
Bakayım, bir box çalışıyor. Bir tane bir box yetmez ama birkaç tane bir box yapmamız gerekiyor ki daha mantıklı olsun. Bu arada seedleri bundan sonra gördüğüm yerde toplayacağım çünkü farm işine girişeceğiz dedik. Oo, çok güzel. Çok güzel. Honeyham. Hop, güçlü ve sağlıklı gülüşler. Şimdi ben şunu bir elime alayım da. Abi ne yakacağız? Yakacak hiçbir şey yok ki. Şunları yakayım diyeceğim. Bunu dik abi ya. Bunu bayağı dik sen. Gece gece bir plantimiz eksikti. O da oldu. Abi gözler. Bana bakan gözler var şu an. Abi. Fuck you. Neyin gölgesi bu ya? Abi benim akıl sağlığı bence göte geldi şu an. Göte geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız. Bir saniye, bir saniye. Sende bir şey vardı. Ver bakayım sen onu bana bir. Sen akıl sağlığı arttırıyor muydun? Aynen kardeş. Sen ne yapıyorsun? Dur bakayım. Hop. Tamam. Şekil. Ne var başka sende? Bir sikim yok. Burada zaten hiçbir şey yok. Abi Chester'ı boşaltabiliriz. Enteresan fikir. Chester'ı içindekileri dışarı atmam gerekiyor. Aç bakayım ağzını. Heh. Bunu chest'e koyalım. Abi işte bak, Minecraft'ın gözünün yağını yiyeyim işte. Böyle basacaksın tık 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 tık, hemen içeriye şey yapacak. Abi bunu şuraya sallar mısın lütfen? Şuraya bir yere. Yani üstümde gereksiz bir kazmayla gezmek istemiyorum çünkü. Aa, çiçek. Çiçek var. Bir tanesini ye abi, bir tanesini at. Güzel gözüksün bari, almıyorlar bari güzel gözüksün dedim. Ne diyeyim? Farmı buraya bırak abi. Flint üstümüzde kalsın. Bunlar hepsi gerekilecek şeyler. Gerekilecek yalnız. Gereken şeyler. Abi olmuyorsa dışarı atacaksın yani. Yapacak bir şey yok. Olmuyorsa sallayacaksın. Tamam ya. Oldu. Evet. Bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın. Kanalı toptan beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.